Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yamandan, Viola Kamil Merdinsinden yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Viola Kamil Merdinsinin çekimleri Palermo şehrinde devam ediyor. Can Yaman'a da her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.